Herif, herif, herif beni deli ediyor. Al diyeceksin kızını. Al turşusunu kur ama işte.
Ama anne.
Annem. Annem. Annem.
İlker, bu boşanma iptali annenin operasyonu değil mi?
Benim hayatım annemin operasyonu.
Çok şımarık. Dengesiz. Kolay yalan söylüyor. Peter Pan kompleksi. Büyüyemeyen oğlan çocuğu. İlker, çok affedersin ama bu İrem için de, senin için de çok sefil bir durum değil mi?
Herkesi mutlu eden sefalet, başa bela açan sefadan iyidir.
Sefalet ve sefa. Bu da kızların kod adı mı? İrem ve Ela.
Sen bana bugün çok yükleniyorsun. Ne o? Erkek arkadaşının intikamını mı alıyorsun benden?
Sulandıracaksan kapı orada. Ha yok, gerçekten terapiye geldinse hadi bana kızlardan bahset.
Tamam. Ah. İrem ve Ela. İrem ve Ela. İkisinin de isimleri ağzıma çok yakışan bir tekerleme gibi. İrem hayatımın demirbaşı. Statiko. Anneden babadan test edip onaylanmış bir gelecek. Onu seviyorum. Tabii ki seviyorum. O benim geçmişim. Hafızam. Anılarım. Birbirimize o kadar alıştım ki, kaybetmekten o kadar korkmuyorum ki. Bazen onu sevdiğimi unutuyorum. Evet. Seviyorum İrem'i ama aşk. Aşk başka bir mevzu. Aşk zor, derin bir mevzu. Aşk. Adı Ela. Ela. Gerçek bir macera. Gerçek bir tehdit. Bütün o yaşananlardan sonra özgürlüğüme, kendime, kalbime tehdit Ela.
Tehdide aşk diyorsun, ben doğru mu anlıyorum?
Aşk da bir tehdit değil mi? Kalbimize, beynimize, hatta ruh sağlığımıza bile.
Orada hayatı senin yüzünden bütünüyle değişmiş bir kız var. Ve sen burada kelime oyunlarıyla eğleniyorsun, öyle mi? İlker'cim, acaba sen bu iki kız arasında mekik dokurken çok önemli bir ceza davasının sanığı olduğun gerçeğini unutmuş olabilir misin?
Her seansta davadan bahsedeceksen ben de sana adli konulara girmeyeceğimizi hatırlatayım.
Sen bana adli konulara girmem dedin. Ben de sana zamanı geldiği zaman oraları da değineceğiz dedim. Ve bence oraya çok yaklaştık.
Biliyor musun? İrem anlamıyor. Annem anlamıyor. Ama ben anlıyorum. Sevgili kayınpederimin sende ne bulduğunu ben anlıyorum. Ancak bu kadar kıl bir adamı bu kadar cool bir kadın tavlayabilirdi.
Harun, kıl bir adam demek. İlker'cim, kayınpederinde seni bu kadar bozan şey ne?
<laughs> Bence burada olduğumu bilse bozulanı olurdu.
Komik değil. Bu hiç komik değil. Senden daha önce de bu konuya dair espri yapmamanı rica etmiştim ben.
Geçen seansta benim aldığım risklerden bahsetmiştik. Sen de haklısın. En büyük risk sende. Sevgili kayınpederim, beni terapiye kabul ettiğini öğrense ne yapar?
Selam.
Hoş geldiniz Harun Bey.
Hoş bulduk.
Birce Hanım'ın daha seansı bitmedi.
Biliyorum biliyorum. Hatta ben de habersiz geldim. Beklerim. Sorun değil.
Hey, basıldık. Çok kötü oldu.
Bu çok kötü oldu, bu çok kötü oldu. Ben sana daha önce de randevusuz gelme demedim mi?
Ben sana 5 dakika önce coolsun demiştim değil mi? Pardon.
Bunu bile ciddiye almıyorsun değil mi sen? Bu bile oyun. Sen şu kapıdan çıkacaksın ve Harun'la karşılaştığın için çok eğleneceksin. Ama ben mesleki olarak da özel yaşantımda da ciddi sıkıntılar yaşayacağım. Farkında mısın sen?
Bana at suçu. Kapıdan kovdum, bacadan girdi de. Fuat koltuğuna oturup kendine zorla terapi yaptırdı de. Bir şey olmaz.
Bana bak. Sırf sen eğleneceksin diye ben meslek hayatımı da özel yaşantımı da riske atamam. Şimdi beni iyi dinle. Çünkü ben ne söylersem aynısını söyleyeceksin. Terapi falan yok. Buraya ilk kez geldin. İrem'le evlilik terapisi düşünüyorsunuz. O benimle yüz göz olmak istemedi. Sen de yabancı birine gitmek istemedin. Benden tavsiye almaya geldin. Hepsi bu. Sen sormadan ben söyleyeyim. <laughs> Hiçbir şeyden şüphelenmiyor.
Söylemiştim. Tek başına düşünemiyor. Arkasında annesi olmadan ayakta bile duramıyor. Hiç büyümeyen bir çocuk gibi. Yaslamış sırtını annesine, insanların hayatlarıyla oyun oynuyor. Beni zorlamaktan da zevk alıyor. Demin gözlerinde gördüm. Ve bunu saklamaya gerek bile duymuyor, biliyor musun?
Evet. Yani seninle derdi bir tık daha kişisel. Ama herkesi zorlamaktan çok zevk alıyor. Özellikle de kendini. Sürekli bir meydan okuma halinde. Ne kadar ileri giderse kendini o kadar güçlü ve yenilmez hissediyor. Gerçek bir narsist. Yapacak bir şey yok. İşte bu yüzden sınırsız seçeneğe rağmen risk alıp benimle konuşmayı tercih etti.
Sen de risk aldın Birce. Benim zorumla hem de. Bak bazen mesleğinin sınırlarını zorluyor gibi hissediyorum. Etik değerlerini, limitlerini istediğin zaman vazgeçebilirsin.
Bana güvenmeye başladı. Ve bugün özellikle sana yalan söylediğimi düşündüğü için artık daha da fazla güvenecek. Adli meselenin etrafında dolanıyoruz Harun. Bırakmam.
Sence açılacak mı? Yani o uyduruk ifadesini bir kenara bırakıp yaptığını itiraf edecek mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.